Mehmet Şimşek ve vergiler. Nereye gidiyoruz?
Mehmet Şimşek ve vergiler.
Evet. Düzeleceğiz mi? Bizden bu vergileri alınca bu adam düzelecek mi ülke abi?
Tövbe billah düzel. Bu ülke düzelir mi ya? Ülkeyi perişan ettiler. Neden düzelecek ya?
Zor.
Ya abi daha 5 yıl diyor düzelmez diyor.
Böyle bir hayat mı var ya?
Sen 5 yıla düzelmez mi ülke?
10 yılda yine düzelmez.
Abi yapma şu an 10 düzelmedi ama biz işte hep...
Bu zamana kadar düzeldi mi? Bu zamana kadar düzeldi mi? Düzelmedi. O yüzden sıkıntı yok.
Ya.
Düzelmez yani.
Abi şu an insanlar şunu söylüyor. Yani hükümette diyorlar çok vergi memurları olursa hepimizin kapısının önüne birer vergi memuru koysunlar. Çıktıktan sonra hepimiz yürürken o adımları, nefesimizi, su içerken, çok özür dilerim lavaboya giren her şeyde biz vergimizi vermeye hazırız abi.
Bravo. Mehmet Şimşek duysun. Hazırız.
Abi bak, abi zaten ülkeyi yani ağzıma gelmek istemiyor ama yaptıklarını yaptılar. Şimdi hemen şunu söylemek istiyorum. Bir vatandaş olarak, bir Türk vatandaşı olarak abi. Kurban Bayramı'nda Ilıca'da, Seferihisar'da, Urla'da her yerde çadırları gördük. İnsanları gördük. İnsanların ne kadar yoksul olduğunu, ne kadar parasız olduğunu bu 9 günlük bayram içerisinde gördük. İnsanlar evinden aldılar, marketlerden aldılar az bir şey. Gittiler orada zenginlerin tatilini yapamayacakları şekilde orada tatil yapmak istediler. Onu da ikinci günü belediye başkanları ve diğer belediyeler ve şeyler hemen yasakladı abi.
Yasakladım.
İkinci günde yasakladı. İkinci günde yasakladı.
Ege sahillerinde yaşandı bu.
Evet, Ege sahillerinde yaşandı. Ben birebir şahitim. Hemen bütün belediyeler geldi, çadırları topladılar. Şimdi kardeşim, evet gidin dediler, bütün çadırları toplattılar.
Gidin mi dediler ona? Yazlıkçıların gireceği yer kalmadı. Böyle doldu her yer.
Kalmadı abi, her yerde oldu. Şimdi bununla ilgili de ben şunu söylemek istiyorum. Kardeşim ben de bu vatandaşım. Türk vatandaşıyım. Benim yazdığım yok. Otele verecek param da yok. Çoluğum çocuğum gelmiş. 9 günlük tatil var. Ya bırakın bari insanlar orada bari bir faydalansın ya.
Ama dışarıdan
Onu yapma bari ya.
Değil mi? Ya
gelenler bizden daha iyi
Onu yapma abi
sanki
yaşıyorlar.
bari. Günah ya.
moralimizi bozmak için bir ordu toplanmış ve bizim moralimizi bozmak için sürekli bir şey yapıyorlar. Böyle bir
Yaptılar
Abi
ya bu.
zaten, yapıyorlar.
yaptılar zaten. Yapıyorlar da.
Ama dışarıdan gelenler daha şeyler. Bizden iyi geçiniyorlar, bizden iyi
Evet.
Millet var ya, millet aslında uyanamıyor millet.
yaşıyorlar, bizden daha temizler.
Ben bunu çözemiyorum. Ben böyle bir millet görmedim ya.
Uyanamıyor ya. Nasıl bir uyuştuk biz anlamadım.
Aslında uyanıyor da korkuyor, uyanıyor.
Vallahi ya. Bu kadar da insan gerizekalı olmaması lazım ya.
Abi ben şunu söylemek istiyorum. Bence koronada herkese iğne vurdular. İğne vurduktan sonra bizi robotlaştırdılar.
Kesinlikle.
Hepimiz robot gibi olduk.
Kesinlikle.
Konuşamıyoruz. Hiçbir şey diyemiyoruz.
Alıyorlar ya, hemen alıyorlar ya.
Yani şimdi enflasyon diyorsun kardeşim. Enflasyonu sen bir yani sevgili Mehmet Şimşek, şimdi enflasyonu söylüyorsun, vergileri söylüyorsun, emeklileri söylüyorsun. Ya 10 bin lira şimdi adam 7 bin lira kiraya ödüyor. Temmuz ayında şimdi %25'i kaldıracaksın.
Enflasyona baktığın zaman enflasyon şu an %62.
Doğru.
Şu an %62.
Daha da fazla.
Daha da fazla da %62.
Daha da fazla sana söylemiyorum.
O devletin gösterdiği %60.
Gösterdiği %62. Abi şimdi yani benim vatandaşıma günah ya. Bu kadar acımasız vallahi olmayın ya. Ya
2,5 milyar verecek zam ama 5 milyar 10 milyar geri toplayacak.
evet. Ya abi bu artık senin vatandaşın bu ya. Artık kırdırma abi ya şu vatandaşı birbirini.
Ben bugün bir şey öğrendim. Hakikaten inanamadım. S-400'e biniyormuş Mehmet Şimşek. 16 milyon TL diyormuş. Onu bile azaltmamışlar.
Evet. Evet.
Ya o...
Şartlarına geldi işte daha adam. Bir zamanlar ne diyordu ona? Neler demedi ki? Ondan sonra gitti. Bir yığın şeyler sundu ona. O şartlar altında getirdi adam. Verecek, bakacak.
İlk önce devletimizin içerisini temizlesinler. Daha sonra milletini temizlesin. İlk önce devleti temizlesin.
Abi çok çok özür dileyerek şunu da söylemek istiyorum. Ben bir vatandaş olarak bunu söylüyorum. Vatandaşın gerçekten hali çok kötü. Gerçekten. Kimsenin yüzü gülmüyor.
Evet.
Eskiden insanlar birbirine selam verirken gülüyorlardı, selam veriyorlardı. Şimdi onu da yapmıyorlar.
Herkes birbirinden korkuyor.
İnsanlar birbirine gülerken, selam verirken kavga ediyorlar artık. Neden?
O duruma düştü.
Neden abi? Çünkü evde baskı var. İş yerinde para yok. İnsanlar zaten bitmiş durumda. Yani insanların birbirine yardım etme şeyi de kalmadı.
Şimdi kira zammı geliyor Ocak'ta. Kiracılar
Temmuz'da.
Gelsin gelsin.
zangır zangır.
Temmuz'da geliyor.
Gelsin zaten emeklileri öldürdüler. Diri diri mezara satan koydular.
Şimdi kiracıları da
Ha.
Ya
Gel.
öldürürler, ev sahiplerini de öldürürler.
ekonominin düzgün olmadığını şuradan bil ya. Bak biz madem güçlü bir devletsek şurada bir emekli maaşını önce veremedi ya, düşün ya.
Değil mi ya?
Yani demeye gerek yok daha ne anlatacaksın ki?
Milyonlarca insanımız şu an 10.000 TL alıyor abi.
Ha? Ha? Ha?
10.000 TL ne yapıyorlar bu insanlar?
10 bin lira
10.000 TL bluz alınır 4 tane, bilemedim 5 tane.
onu çoklarına ver bakalım sen 10 bin lira de ki harçlığını de bize neler derler biliyor musun?
Ya abiciğim bugün Dilan Polat'ın tahliyesi konuşuluyor.
Lanet olsun onlara.
Şimdi kardeşim bir tarafta TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun, sosyal medyada olsun. Şimdi bunları gören vatandaş da diyor ki kardeşim ben diyor yani kuru ekmek yiyorum, su içiyorum, evimde ekmek yok, çocuğuma hiçbir şey alamıyorum diye müzdarip oluyor, ağlıyor. Yani anneler, babalar, büyüklerimiz çocuklarına herhangi bir şey yapamıyorlar ki eğitim darmaduman zaten.
Kesinlikle.
Şimdi gençleri görüyorsun. Şimdi gençlere abi bak şimdi şunu söyleyeceğim. Hemen kapatacağım. Abi bak özel okullara hariç, özel okullara parayı veriyorsa geçiriyor seni, tamam mı? Özel okullara ver parayı geçir. Takdirname alırsın, teşekkür alırsın.
İsterse okumasın.
Oradaki öğretmenlerin hepsi üstündekiler milyonlarca para verirsin. Onlar başka. Ondan sonra da şimdi devlet okullarına baktığın zaman devlet okullarında kimse okumuyor. Üniversiteye gidiyorsun, üniversiteyi kazanamıyorsun. Üniversiteyi özel okullarda kazandığın zaman bir yere gittiğin zaman bomboş bir kafayla karşı karşıya kalıyor. Çünkü niye?
Bütün gençler çıkmak istiyor zaten abi.
Eğitim yok abi.
Ülkeden çıkmak istiyor gençler. Yani sınırlar bir açılsa
Abi evet herkes çıkmak istiyor.
Geleceği yok adamın.
memlekette adam kalmayacak abi.
Geleceği yok kardeşim ya.
Tehlikeye bak.
He.
Türkiye'nin de geleceği gitti o zaman.
Aynen.
Yani bizi ayırdılar ya, tamam mı? Biz hep ayrıldık abi.
Nasıl bitirdiler?
Ayrıştırdılar bizi.
Suriyelileri, Afganları, Irakları, onları bunları doldurdular. Hep onlara her şeyi verdiler bizim gençlerimiz. Üniversite okumuş. Affedersin gidip tuvalet temizliyorlar.
Kaçıyorlar ya.
Bu adalet mi?
Ablanın da dediği gibi Afganı, Suriyelisi hepsi geliyorlar.
İstemiyoruz.
Sığınmacı kaçak diyebiliriz onlara.
Kardeşim sığınmacı
İstemiyoruz ya, istemiyoruz. Göndersinler de
Bizden
ya abi.
eski.
kıymetli onlar ha, ben sana söyleyeyim.
Kesinlikle.
Abi şimdi onlar kıymetli.
Evet.
Onlar her yerde iş buluyorlar. Benim Türk vatandaşım niye hiçbir şey yapamıyor?
Evet.
Sen şimdi bir depremde, savaşta gör. Neler olacak belki.
Neler olacak?
Tanrı korusun. Tanrı korusun.
Amin.
Bence de.
Abim görüşürüz. Mehmet Şimşek ve vergiler. Ne düşünüyorsunuz? Nereye gidiyor bu iş?
Mehmet Şimşek'i şimdi boş bir yere bırakalım. Mehmet Şimşek zaten bildiğiniz gibi
Nasıl olacak abi böyle?
nasıl olacağını bu cezalar
Biz vergiler değil de bu cezalar nasıl olacak?
Buyur abi. Şu bölgede konuşalım, anlaşalım.
şimdi TCK değişiklik yapılacaktı.
Evet.
Meclise gelecekti, onu bekliyoruz.
Tamam.
9. yargı paketinde ne kadar uzun zaman oldu değil mi?
Evet abi.
Meclise gelecek, meclise gelecek.
Nerede?
Nerede? Cepte. Canları ne zaman isterse o zaman çıkartın.
10 kişilik koğuşlarda 30 kişi kalıyor, 35 kişi kalıyor.
Ne diyorsun abi ya?
Tabii.
Yazın sular kesiliyor.
Ben 20 yıl cezaevinde yatıp çıktım en son.
Yani artık bu topluma bir
Ne diyorsun abi ya?
Evet.
özgürlük lazım yani. 100. yıl oldu yani.
Abi kesinlikle öyle. Bir de oraya giren o şartlarda vahşileşip çıkar abi.
Yani sen masum insanı ver zaten oradan azman olarak çıkıyor yani şimdi.
Bakma, biz aldığımız eğitimden dolayı vahşi çıkmadık. 2 tane üniversite bitirdim.
Cezaevinde 2 tane üniversite bitirdim.
Evet, hukuk bitirdim. Şu an cezam bittiği zaman avukatlık bürosu açabileceğim.
Aynen.
Ama şimdi bu Karşıyaka'dan da belediyeden yana şikayetimiz var.
Niye abi?
Bak sana göstereceğim şimdi. Bak güzel kardeşim. En ufaklarını gösteriyorum.
Onlar ne abi?
Bak şimdi ben sana açılımını yapacağım.
Yaralar.
Bak. Her yerimi görüyor musun bak?
Evet abi.
Hep ne?
Isırık.
Isırık.
Ne ısırığı abi bu böyle?
Bunlar ülkemize giren sivrisineklerden dolayı. Şunun önlemini almadılar 6 ay önce.
Belediye bir türlü ilaçlayamıyor diyorsun. Bak buradan Karşıyaka Belediyesi duysun.
Kesinlikle ilaçlama. Duysun tabii ki.
Tarafsız biz abi. Vatandaşın iyiliğine yapıyoruz. Ne iyilikse o.
Şimdi Mehmet Şimşek'i atın bir kenara. Ben onu adam olarak görmüyorum. Sünepe bir insan.
Peki kim düzeltecek abi bu ülkeyi?
Bu ülkeyi bizim gibi insanlar düzeltecek.
Sen, ben, hepimiz düzelteceğiz. Bütün halk düzeltecek. Biz ne?
Ama oylar çalınmayacak. Rusya'dan Putin'in sistemiyle burada seçim olmayacak. Nasıl mesela? Savaş olduğu halde Rusya'da Putin %80'le geldi. Oradaki halk savaştan yana mı?
Zannetmiyorum abi.
Kesinlikle.
Asla savaştan yana olan bir halk. Çünkü savaş demek yokluk demek.
Hiç kimse göremez.
Evet.
İsyan demek, cinayet demek, kan demek.
Tecavüz demek aklınıza ne geliyorsa.
Her şey aynen öyle, aynen öyle. Ve parasızlık, ekonomisizlik.
Biz barıştan yanayız.
Zaten para yok. Biz savaşı sevmiyoruz, barış.
Biz barıştan yanayız.
Abi siz de kaldınız mı içeride hiç?
Evet.
Var mı tecrübeniz?
Kaldım. Biz de yattık. Bir sürü seneler yattık.
Şunları söyle.
Orada çekilen acıları, çekilen özlemleri hepsini biliyoruz.
Yani onları bir söyler misin? Onları bir bana anlatır mısın?
10 kişilik koğuşlarda 30 kişi kalınıyor. Yazın sular kesiliyor, mikrop içinde. Yani daha ne anlatabiliriz ki yani şimdi? Çelik kapılar çürüyor orada. Yani bir insan hakları dışarıda nasıl 10 senede bir geliyor Avrupa'da diyor ki ıslah oldun mu, ıslah olmadın mı?
İnsan nasıl çürümesi?
E sen şimdi ilk defa yapmış olduğun bir suçtan 30 sene, 40 sene, 50 sene ceza alıyorsun. E belki sen 5 sene sonra ıslah oldun. Bunun önüne nasıl geç? Ben belki ıslah oldum. Ama sen beni orada çürütünceye kadar bırakıyorsun. Şimdi nasıl olacak?
Kontrol de diyorsun yani.
Kontrol ediyorsun yani. Bunların önüne geçilmesi lazım.
Önüne geçmek çok zor. Neden? Normal bir insan 3 yıl cezayla gidiyor oraya. 30 yıl cezası var mesela başkasının.
Tamam.
Bu 3 yıl Cezası olan insan yatakta yatıyor. 30 yıl cezası olan insan geliyor mesela yerde yatıyor. Bunu kabullenmiyor.
Kim kabullenir bunu abi?
Ne oluyor bu sefer kendi aralarında sürtüşme.
Kavga, uyuşmazlık.
Tabii tabii.
Zaten cezaevi dar. Orada da biriyle tartıştın mı günlerin cehennem gibi geçer.
İdari yaptırım hem adli hem idari yaptırım başlıyor bu sefer.
Eyvah.
Ana tabii ki hem
Cezan katlıyor.
Bu topluma bir af, bir barış lazım yani.
disiplin cezaları artı cezası mahkemeye sevk ediliyor, mahkemeden de ceza alıyorsun.
Bir iyileştirme lazım.
10 kişilik yerde 30 kişi kalırsa ne olur?
O sıcağın altında, saçın altında tavuk tipi diyoruz. T tipi ya, tavuk tipi onlar. Kafeslerdeki tavuk gibi. Nasıl 30 tane kalıyor? 10 kişi orada 30. O sıcağın altında ne olursun sen? Çin işkencesi.
Çin mi?
Yani Çin işkencesi bile ondan daha iyidir yani.
Tayyip işkencesi.
Yani buna artık bir barış lazım. Bu 9. yargı paketinde af istiyoruz. İndirim istiyoruz.
Toplumla bütünleşelim.
Yani bütünleşmek istiyoruz yani.
Anladım abi. Şimdi çünkü bir yargı paketleri açıklanacak ve o...
Yalan kaç aydır seçimden önce verilecekti.
Tokatçıya veriyorsun, dolandırıcıya veriyorsun, sapığa veriyorsun.
Önümüz şey, bir saniye Erkuş Bey. Önümüz meclis tatiline girecek değil mi Temmuz ayında?
Nasıl olacak?
Evet.
Temmuz, Ağustos, Eylül. İnsanlar tekrar bekleyecek Eylül ayını.
Aylarca içeride perişan ama millet. Bekliyor.
Perişan tabii, aileler perişan, kendileri perişan.
Oy ver seçimden sonra, oy ver seçimden.
Bir aileden 10 tane, 10 tane, 8 tane, 8 tane cezaevinde kalan insanlar biliyoruz.
Nasıl olacak? Kandırıldık artık.
Yazık, günah. Bunların bayanları dışarıda cezaevine yetişmeleri için kötü yola düşüyor. İstanbul Sözleşmesi çıkmadı mı? Kaldırıldı. Farklı bir maddeyle devam ediyor. Bayanın ifadesi esastır. Eşiyle nikahlı olan bayan bile gidip eşini şikayet ettiğinde yandı vay haline.
Abi Türkiye'nin inan her yeri böyle gözümüz.
Biz barış istiyoruz, af istiyoruz.
Bu hükümetin gitmesini istiyoruz. Başka hiçbir şey yok canım benim.
Yeter artık, 20 sene oldu yani. Bu koltuktan ayrılın yani artık yani.
Bak şimdi karakola imza atmaya gidiyorum. Evden dışarı çıkamıyorum 9.30'dan sonra.
Vatanımız, milletimiz için hangisi hayırlıysa olsun.
Denetim.
Biz artık yani bırakmışız.
Abim yayınlayacağım hepsini. Saygılarımı sunarım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi. İsim neydi bu arada?
Kendinize iyi bakın. Kadir.
Benim de Ozan abi. YouTube kanalım var Kadir abi. Benim incele tüylü mikrofonu çok hızlıyız.